Tüp bebek gebeliğinde normal doğum yapılır mı? Tüp bebek sahibi olmak için uygulanan tıbbi aşamaları önceki videolarımızda anlatmıştık. Ama tüp bebek sahibi olursanız normal doğum yapabilir misiniz? Tüp bebekle ilgili yanlış bilinen şeylerin belki de en başında geleni normal doğum yapamayacaksınız, sezaryen olmak zorundasınız gibi bir algıdır. Bu kesinlikle doğru değildir. Tüp bebek sadece gebe kalmakla ilgili bir tıbbi aşamadır. Yani gebeliğiniz cinsel birliktelikle değil, laboratuvar ortamında gerçekleşir. Siz de gebe kaldıktan sonra, yani tüp bebek tedavisi başarıyla sonuçlandıktan sonra artık normal bir gebesiniz. Gebeliğinizin herhangi bir gebelikten farkı yoktur. Ancak sezeryan olma istatistiklerini yükselten faktör tüp bebek tedavisinin uygulandığı yaş ve bu yaşa bağlı olarak annenin sahip olduğu kronik hastalıklardır. Bunun yanında normal gebeliklerde de komplikasyonlar tüp bebek tedavisinde de görülebilir. Anne adayımızın yaşı 35'in üstündeyse bazı hastalıklarla karşılaşma riskimiz artmaktadır. Bu durumda normal gebelik riskli bir hal alabilir. İşte bu durumlarda sezeryanla doğum gerekliliği olabilmektedir. Ancak yaşı çok daha büyük tüp bebek annelerinin normal doğum yapma oranları hiç de az değildir. Bunun yanında tüp bebek tedavilerinde çoğul gebelik ihtimali artmıştır. Üçüz gebeliklerde sezeryan zorunludur. İkiz gebeliklerde de çoğunlukla sezeryan gerekliliği olsa da şartlar uygun olduğunda normal doğum da yapılabilir. Yani anne eğer normal doğum yapmak istiyorsa ve tüm şartlar normal doğum yapmak için elverişliyse, bir başka deyişle doktorunuz sezeryan tavsiye etmediği sürece normal doğum yapabilirsiniz. Sezeryan esasında bir doğum seçeneği değil, bir kurtarma ameliyatıdır. Her şey normal ve olağan gittiği sürece normal veya tüp bebekle gebe kalmış her kadın normal doğum yapabilir ve yapmalıdır. Çünkü hem anne hem de bebek için en sağlıklısı normal doğumdur.